Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer'le birlikte Critical Ops oynayacağız. Nasılsın Ömer?
Canım on kaldı ya.
Ya bir, ben ne diyorum, daha videoya girmedim. Adam diyor ki canım on kaldı. Ya niye söylüyorsun? Peki biri gelecek seni öldürecek, duyacak.
Ah tam adam, ah, tam adamı öldürüyordum ki adam öldürdü.
O sen miydin? Bak şurada öldünüz. Bak şurada da adam var.
Mehmet Ege'yi tam Mehmet Ege'yi izliyorum.
Allah! Senin
Mehmet Ege sesini kapat. Yoksa Mehmet Ege'nin telefonu bağırıyor. Niye beni Mehmet Ege'ye verdiniz diye.
sıfır yapıyorum. Ya o da öyle de sıkıcı oluyor.
Tam adam fark ettim.
Motoru gördüm Ömer, bak motor çok güzel.
Aa öldü.
Hadi geliyorum Ömer. Ömer hazır mısın?
Aa kendi silahım. Aa adam öldürdü. <laughs> Mehmet Ege'yi izleyeceğim. Aa Mehmet Ege Pro.
Adam bana sıkıyor ya, amaçsız. Arkamda adam var ama.
Şu an otuza yirmi beş.
Allah! Ya vallahi dönüyordum. Ödüm vurmadı ya.
Aferin.
Dur ya, ben snipe alacağım. Snipe alacağım adamları. Alamayacağım ama yine de snipe deneyeceğim. Snipe almak daha eğlenceli.
Adam öldürdüm.
Ömer oradan çık. Göster kafa. <gasps> Oluyordum ya. Seyirciler siz de gördünüz.
Aldın ki birini.
Hayır almadım.
Mehmet, Mehmet Ege Pro Ata Kara, Ata Kıve Kıve gibi bir şey.
Almadım ya.
Evet birini öldürdüm.
Bana niye aldı diye gösterdi.
Aferin.
Ben şu an göster kafanı yapıyorum. Yani geldi. İlla oradan çıkıyorlar çünkü zaten.
Mehmet Ege bu sen misin?
Ha, görmüyorum seni.
Abi Andrea, Andrea, Andrea. Andrea, Andrea nasılsın?
Sıkma lan.
Aa bu Mehmet Ege mi? Aa evet Mehmet Ege.
Ya çocuğu adamlara gidiyor. Bu sen misin? Bu ben misin? Adamı korkutayım yaptım diye. Ah, adam gördüm sanki. Ya ben Deagle alıyorum ya.
Öldürdüm be.
Ya tam geliyor öldürüyor.
Adam öldürüp duruyorum. Şu an çok konsantre oynuyorum. Yani şu an C S G O'da bire şu an C S G O'da bire kırk kaybederken çeviriyormuş gibi hissediyorum.
Ömer'in silahını aldım. Ama ben ölür. <laughs> kırka otuz beş Ömer. Biz açtığımızda on bir on iki idi. Ömer hadi orada. A K'li bir adam. Şimdi snip alacağım. Bir kişi alırım illaki.
<laughs> Alamıyorum şimdi gün.
Adamı gördüm. Ah, ah, ah.
Mehmet Ege gebereceksin ya.
Noskop alıyorum. Noskop alıyorum. Amacım oydu.
Senin öldüremediğin adam beni öldürdü. Hem de headshot.
Biliyorsun değil mi? İstesem, istesem onunla ben bıçak alırdım.
Oo! Adam beni silahını aldı.
Yok, yok eliyle alacaktı. <laughs> Silah.
Belki bıçakla alacak.
Bak. Şurada bir adam var ama göremiyorum.
Aynen Mehmet Ege. Hemen arkanda duruyorum.
<laughs> O kim? Şimdi Ömer bir dursa beyninden sıkmayı deneyeceğim.
Hayır.
Ya bir dur vallahi dur bak. Bak hiç şey yapmayacağım. Canın acımayacak.
Sağdan soldan dıgıdık dıgıdık.
Ben de sana ben de sana bıçak çekerim.
Mehmet Ege adamlar çeviriyor ya.
Ben de sana bıçak çekerim. Gel buraya, neredesin?
Adamlar çeviriyor Mehmet Ege.
Bana ne?
Şu an Mehmet Ege'den kaçıyorum.
<laughs> Kendi adamından kaçan tek insan. Ömer. Arkandayım. Ha, ha, sana bıçak atacağım.
Aa geber. Şimdi gebereceğim. Ve de kırk altıya kırk yedi. üç, iki. Aa Mehmet Ege son bir saniye kala kırk yedi kırk yedi oldu.
Arkadaşlar böyle bir maç yok.
Böyle bir maç yok. Son bir saniye kala kırk yedi kırk yedi oldu.
Seni aldı değil mi?
Hayır beni almadı.
Seni aldı.
Bir tane snipçi adamı öldürdü. Ben ölmüştüm o ara. <laughs>
Ömer.
Bakalım ilk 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 ölüşte Deagle kullanacağım.
Ömer headshot al. Headshot. Derken öldüm.
Derken orada bir adam gördüm.
Oo, orada dolu.
Ya yok artık be.
Ömer sen orayı sen orayı biçtin ha.
Adama adama ömrümü sıktım.
Orayı biçtin.
Adama ömrümü sıktım. Gördün değil mi?
Zaten üç kişiydi. E, hani ben şeyde izledim seni.
Hayır tek kişiydi.
Hayır ben gördüm üç kişiydi.
Adam tek kişiydi işte.
Bir dakika. Geç lan oradan. Hadi.
Arkamda mıydı yoksa?
Ömer pusuyordum bak. Ömer pustum. Ömer bak pustum. Ya hadi biri geçsin. Arkamda, arkamda.
Ya bu hack olabilir ya.
Ömer arkamda.
Ne geberdi.
Oh.
Beni de o adam aldı. O adam hiç ölmedi var ya.
Adı ne?
Vastalle. Bak bir adam daha aldı.
Vastal. Vastalli'yi öldüreceğiz Ömer.
Aha öldürdüm. Aa! Ya izledin mi beni?
Hayır.
Ama Mehmet Ege'yi izliyorum. Hareket edemiyor.
Yo ben herkes ediyorum şu an.
Oyun bug oldu biraz önce bende. Biz kaybedeceğiz bunu. Kötü başlayan kötü devam edermiş.
Ömer bak şimdi arkamda adam pusuyor şurada. Hadi be gördü beni. Hadi. Hayır. Hayır ya. Ömer beni görmen lazım. Adam orada pusmuş. Ee, önüme bakıyor tamam mı benim? Arkadan alacaktım bıçakla. Sonra adam döndü. Başka adam da geldi. İşler karıştı.
Adam arkadan aldı beni ya. Biz bu maçı kaybederiz Mehmet Ege.
Ya göreceksin.
Dörde üç maç var ya, dörde üç. Adam biz dört kişiyiz, adamlar üç kişi.
O kadar easy'yiz. Ya beni adam sayma sana.
Ben takım ikincisiyim. Tamam Mehmet Ege'yi kadın saydık.
Ah yanımda adam varmış ya. Pustum orada. Adama pustum. Ömer pusma.
Tamam Mehmet Ege'yi kadın saydık. Ben takım birincisiyim.
Yemin et.
Evet.
Ben takım sonuncusu muyum? Hayır. Takım ikincisiyim Ömer.
Üçüncüsüsün.
Hayır ikincisiyim.
Aa ikincisi oldum. Bir tane adam çıktı.
Hayır bir tane adam çıktı girdi.
Arda Arda Babo zaman aşımına uğradı. Bu bizim için güzel haber çünkü Arda, Arda Babo çok iyi.
Ya öldüm.
Ya üç kişi öldürdü. üç kişi öldürdük.
Ömer silah değişelim mi? İşte e, telefon değişelim mi?
üç kişi öldürdük. İkisini ben öldürdüm ya. Hayır.
Niye adamlar bari iyi olur lan? İzleyenler.
Takım sonuç. Hmm.
Niye öldürerek takım sonuncusu mu olacak? Amacım. Ömer. Sen neyde headshot atıyorsun?
Melo.
Hayır. Hangi oyunla?
Aa, Vastalli'yi aldım. Ama bak Vastalli'nin hack olması imkansız çünkü Vastalli şey.
Türk ismi.
Adamın arkasından geldim.
Hadi Ömer. Hadi Ömer.
Hayır. Hayır ya.
Çok iyidir ama.
Bizden bir adam da o, o, o adama sıkıyormuş. Adamın önündeki silaha bak.
Şimdi gidip alacağım onu, öldüreceğim. Alacak onu.
Ya yok artık ya.
Arkamdan aldı. Arkamdan aldı ya. Bir adamla
Biz kaybettik Mehmet Ege yirmiye beş.
tam yeneriz.
<laughs> He tabi tabi.
P S, biz bitti demeden bitmez.
Bitti.
<laughs> Hayır biz bitti de ben bitmedi bitti demeden bitmez Ömer.
<laughs>
O zaman her türlü kaybettik.
Ya yok artık be. Ömrümü sıktım Mehmet Ege, orada adam.
Şurada
Aa geberdin. Aa, aldı.
Hem de headshot.
Mehmet Ege ilk defa adam aldı.
Hem de headshot.
Mehmet Ege ilk defa adam aldı.
Hayır.
Bunu kutlamamız lazım.
Ömer hem de headshot aldım, tamam mı? Ne yapıyorsun? Allah yanlışlıkla videoya bastım. Mermi değiştirelim.
Aa, adamı öldürdüm. Ve on iki canım var. Koru beni. Korumazsan ben seni öldürürüm.
Sen kimsin ki beni öldürüyor? Ömer elimdeki silaha bak. Lan <laughs> ikimiz.
Aa! <laughs> Sana bıçakla atlıyordum bir anda sen beni öldürdün zannettim var ya.
Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Kaybedeceğiz arkadaşlar yirmiye sekiz. Önceden on üç sıfır kaybetmiştik ama video yayınlanamamıştı. Şimdi on üçe sekiz kay kaybediyoruz.
yirmi beşe sekiz ne on üçü?
Adam öldürdüm.
Ne? Come on. Hadi come on. Oh silah Ömer, elimdeki silahı görmen lazım şu an. Gel bak. Ömer.
Takım birincisiyim.
Ömer Ömer.
Ve öldüm.
Arkamda bir ah.
<laughs> Geberdi.
Headshot aldı beni.
Tam tam sniper alıyordum var ya.
Headshot aldı. Headshot alacağım ben de. Ama bu değişik bir küçük bir, yani ben küçüğü aldım bak.
Tam markete girdim ki adam şey oldu.
Mermi değiştir. Ömer noskop alacağım. Elimde sniper var.
Oldum be.
Sen mi aldın?
Önünde adam var, almıyor ya.
Öldürdüm.
Ömer.
Oo! Mehmet Ege elimdeki sniper'a bak.
Ha, güzel. Hadi gel sniper alalım. Ömer, Ömer bana bak.
Tamam gel.
Hadi bak sniper alacağız. Ben e, şu köşeden gelenlere, sen de şey
Sen şu taraftakileri al Mehmet Ege.
hangisi?
Şu taraftakileri al.
Tamam. Oh, o beni alıyor. O biri aldı beni.
Aldım ben o adamı.
Sniper'la mı aldı?
Evet.
Sen oraya mı bakıyorsun artık? Ben oraya bakıyordum.
Aldım be.
Deagle'la geleyim ben yanına.
Mehmet Ege arkamdasın değil mi?
Ne?
Arkamda da o
Hayır.
Bir tane adam da beni aldı be.
Gördüm adamı. Oo, bak.
Ha sen noob'sun. Bana noob diyerek hata ettin oğlum. Kaybedeceğiz biliyorsun ha. Mehmet Ege neden yere sıkıyorsun?
Geri sıkmadım ben. O ben değilim.
Seni izliyordum. Hatta elinde Deagle vardı, adamı öldürmeye çalışıyordum.
Tamam da hepsini adama sıktım. Kesin canı sıfırdı.
Evet vurdu.
O zaman ölürdü. <laughs> Ömer, Ömer. Saldırıya uğradın. Ama kendi takım arkadaşı tarafından. Ömer bırak, ben kendimi feda edeyim.
Öldürdüm.
Tamam. Ben kendimi feda ettim kanka.
E, o zaman nasıl yaşıyoruz?
Kendimi feda ettim ama ölmedim. Ömer neredesin? Kayboldun. Ömer kayboldun, korkuyorum.
Of iki kişi aldım.
Ha sen buradan gittin. Vay çaka.
Ah sniper'a bak.
Bakayım neredesin ki? Ver bakayım. Ömer arkandayım. Yok sen değil misin o? Ömer arkanda, önündeyim. Bakayım sniper'ına. Hayır. Ömer seni al.
Ben öldüren adamı aldım.
Ya sen çok bağlısın ya. Böyle bir ben kurban oluyorum, sen onu öldürüyorsun. <laughs> Deagle'la gidelim.
Ah. Tam ben adamı öldürüyordum. Birden bir tane adam gelip onu aldı.
C S G O'da headshot.
Adamlar iki kişi.
E şu an hadi yirmi yapalım.
Aa, adamlar üç kişi oldu. Ben takım birinci. Ben Mehmet Ege A kaybettim.
Bal ya. Bal, bala kaybettik.
Tabii ki de takım birincisi Pro Ömer.
Arkadaşlar otuz sekiz on sekiz yenilmek nasıl bir duygu? Bye.